Fakir T V'ye hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar e, bugün Ankara Altındağ Karapürçek Mahallesi'ndeyiz. Bugün referans arabamıza seramik parlatıcı uygulaması yapacağız. Evet, Emre ustamız burada. Şimdi e, uygulama için bir başlangıç olarak arabayı bir suluyor. Temizlenmesi açısından tozları gitsin diye. Evet.
Sulu zımpara.
Su zımparası görüyorsunuz şu şekilde. İlk etapta bunu kullanıyorsunuz. Yüzeyleri çizmesin diye. Görüyorsunuz. Bu şekilde temizliyoruz.
Şurada bir yerde şey vardı. He gelin de bir dökün kanka. Aha. Tamam mı?
Evet arkadaşlar, su zımparasıyla pürüzleri, tozu, toprağı her şeyi temizledik. Şimdi Emre ustamız arabayı kuruluyor. Bu işlemde önemli olan arkadaşlar, arabayı parlatmadan önce çok iyi kurulamanız gerekiyor.
Yok, hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Nemli de kalabilir.
Nemli olabiliyor mu ustamız?
Tabi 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 tabi.
Yani ustamız nemli olduğunu da söyleyebiliyor. Nemli de olabiliyormuş.
Bekle şimdi bak. Seramik malzememizden e, özel
Bakın gösterelim şöyle, reklamını yapalım. Tabii reklam yapmak değil amacımız. Görüyorsunuz.
Belko. Biz, bize bir kazancımız yok yani, biliyorsunuz yani.
Belko. Yani bir kazancımız yok.
Şimdi alıyorsunuz.
Kar amacımız yok.
Şimdi ufak ufak. Tabi bu daha sıfır olduğu için daha sıfır olduğu için evet.
Bu videoda da bu videoda da zaten bir kar amacımız yok. Görüyorsunuz şu şekilde rengi var.
Evet. Evet, şimdi nasıl yapacağız? Böyle yap.
Gayet de e, görüyorsunuz mat bir e, ilaç.
Böyle. Tamam, çıkarsana şunu. Şimdi sok. Sok çıkar, sok sok çıkart. Duraklat istersen. Şöyle döküyor. Ananı sikeyim, çok oldu. Çok oldu, çok.
Bak görüyorsunuz. Resmen e, sanki arabanın üstüne yağlı boya dökülmüş gibi oldu.
Evet, bu malzeme çok özel bir malzemedir. Dikkatli kullanmanızı tavsiye ederim.
Bir süngerle bu şekilde,
Sünger yardımıyla yedire yedire, döndüre döndüre şöyle dairesel hareketler çizerek, değil mi?
evet.
Dairesel dairesel dairesel.
Emre ustamız bu işi çok iyi yapıyormuş.
Yok canım, ben, ben, ben sadece emir kulu.
O şekilde söylendi bize.
Çalışanım ben. Çalışanım. Bu da patronumun arabası.
Yani çalışan olsa da yani el ustalığı ayrı bir şeydir.
Patronumun arabası. Böyle güzelliğine yapıyoruz işte. Kaynağına. İşte esprisine. Anlatabiliyor muyum? Çıldır abi çıldıracak şimdi.
Tabi e, polisaj makineniz varsa arkadaşlar,
Ama güneşli havada yapmanızı tavsiye etmem.
poli evet, güneşli havada yapılmasını tavsiye etmiyorsunuz.
Gölge yapın arabaya.
Polisaj makineniz olsa daha hızlı bir şekilde daha güzel sonuçlar alabilirsiniz. Şu anda e, biliyorsunuz kanalımızda da Fakir T V, elimizdeki imkanlarla bunu yapıyoruz.
Aynen öyle.
Ama amacımız yani e, fazla masraf yapmadan nasıl e, güzel sonuçlar elde edebilirsiniz onu göstermek amacımız.
Nasıl?
Görüyorsunuz, ilacı sürdükçe arabamız parlamaya başladı. Görüyorsunuz, araba şu anda parlıyor.
Daha parlama, başlamadı daha.
Evet, birazdan e, asıl asıl e, parlama işlemi birazdan daha çok belirgin olacak.
Daha başlama, dur.
Evet. İlacı iyice yediriyoruz.
Dördüncü işlem.
Evet arkadaşlar, e, şu anda ilaç yedirme işlemimiz de bitti. Şimdi bezle asıl yere geldik. Şu anda bezle parlatma aşamasına geldik. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Evet, Emre ustamız başladı. İlacı sürdükten sonra arkadaşlar yaklaşık bir iki üç dakika kadar bekleyin. İlaç iyice bir emsin. Ondan sonra bezle bu şekilde görüyorsunuz. Araba şu anda parlamaya başladı. Gerçekten de e, güzel bir sonuç elde etmeye başladık. Görüyorsunuz. Zaten videonun önceki zamanlarıyla şimdi kıyaslarsanız geri alıp da aradaki farkı da görebilirsiniz. Güzel bir mikrofiber bezle yaparsanız daha iyi bir sonuç alırsınız. Görüyorsunuz bu şekilde. Birinci aşama su zımparası aşamasıydı. Onunla tozu toprağını her şeyini alıyoruz. Ee, güzel bir yüzey elde ediyoruz. Ardından ilacımızı yedirme aşamasına geçiyoruz. İkinci aşama olarak. Son aşama olarak da bezle bu şekilde parlatma aşamasına geçiyoruz. Şöyle göstereyim ben size. Görüyorsunuz zaten güneş de arka taraftan aracın üzerine vuruyor.
Bak gel buradaki matlığı göster. Bak şuradaki matlığı.
Bakın.
Ve şuradaki parlaklığı göster.
Yani şuraya oranla şöyle baktığınız zaman zaten fark belli oluyor arkadaşlar.
Lazım benim.
Tabii şimdi buralara da aynı işlemi yapacağız. Evet, Emre ustamız işleme hala devam ediyor, görüyorsunuz. Aldığımız ilacın fiyatı ne kadar ustamız?
yirmi lira.
yirmi liralık bir ilaç. Görüyorsunuz.
Komple bir arabaya yeter rahatlıkla.
Yani bir arabaya rahatlıkla yetiyor. Ustamız o şekilde söylüyor, görüyorsunuz.
Hatta iki arabaya bile yeter yani.
Yani bir arabaya rahat rahat yeter.
Biraz da evet, birazcık şu idareli kullanırsan iki araba bile yeter.
Bakın arkadaşlar, aradaki farkı görüyorsunuz şu anda.
Yani bayağı bir parladı. Bu aracımız referans araç. Yani şu anda yaptığımız bütün işlemler bu aracın üzerine yapılıyor. Bundan önce e, jant kapağı takma videomuz vardı. Fiat jantları, e, jant kapaklarını taktık.
Kayıyor.
Görüyorsunuz hiçbir şey durmuyor aracın üstünde.
Kayıyor.
Çok kaygan ve parlak bir yüzey oluştu.
Aynen öyle. Bakın. Telefon koysam kaymayabilir ama.
Bak ustamız görüyorsunuz.
Ah tut. iPhone gittiydi bak milyarlık.
Yani denemeyi bile yapıyor yani.
Milyarlık iPhone gittiydi arasına. Zaten durmaz ya, bu seramikten farkı yok yani bunun. Bunun seramikten farkı yok yani ustam. Deli Metin. Ustam deli Metin. Ustam deli Emre.
Tabi burada e, şu anda izleyen arkadaşlar da var.
Deli Yaşar.
Onlar da gayet iyi olduğu konusunda kaş göz işaretleri yapıyorlar.
Yemin ediyorum bak.
Emre Ustam, e, siz şimdi bu şeyden nasıl bir sonuç elde ettiğinizi düşünüyorsunuz? Yani size göre iyi mi?
Şu anda çok özel bir sonuç oldu ya benim için. Sanki araç yeni boyadan çıkmış gibi bir görüntü sağladı.
Değil mi? Evet. Şimdi diğer yüzeylere de geçeceğiz. Onları da beraber izleyeceğiz. Evet sevgili dostlar, e, gördüğünüz gibi sonuç itibariyle bu şekilde bir görüntü elde ettik. Evet. Görüntü bazen bulanıklaştığı için görüyorsunuz arkadaşlar, gayet e, güzel bir şekilde parlak bir sonuç aldık. Zaten şu köşeye bakarsanız ne kadar parlak olduğunu daha da iyi görebilirsiniz. Görüyorsunuz zaten parlaklığı. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. İnşallah sizlere bilgi amaçlı e, faydamız olabilmiştir. Kanalımızı beğenip abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. İyi akşamlar.